Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler ve hayırlı akşamlar dilerim. Birçok aday maalesef on iki Eylül'de yapılan Jandarma Genel Komutanlığı iki bin yirmi iki yılına ait yedi buçuk bin uzman erbaş alımı gerçekleştirmişti. Birçok aday sevinirken birçok aday üzülmüştü. Orta öğretim K P S S olmuştu ve adaylar K P S S'den sonra alımı beklerken maalesef K P S S'ye girmeden alım erken gelmişti ve birçok aday maalesef üzülmüştü. Hayalleri vardı. K P S S'den sonra alacakları puanla bu gelecek alımla birlikte alıma başvuracaklardı ve bu erken oldu. Herkes de maalesef üzülmüştü. on iki Eylül'de gerçekleşen Jandarma Genel Komutanlığı yedi buçuk bin uzman erbaş alımı gerçekleştirmişti. Alım sürecinin ardından Jandarma Uzman Erbaş ön başvuru sonucunu dört Ekim itibariyle gerçekleştirmişti. Birçok adaya söylemiştik zaten o aralar alınan puanlar ve sizlerin almış oldukları puan altmışla altmışın üstündeyse herkes mülakatlara hazırlansın diye söylemiştik arkadaşlar. Bizleri o süreçten bu zamana kadar hatırlayanlar varsa arkadaşlar zaten o zaman altmış alan adaylar mülakatlara gitmişti. Söylemiş olduğumuz sözün kesinatı doğrulanmıştı. Ve bu sürecin ardından arkadaşlar dört Ekim itibariyle Jandarma Genel Komutanlığı ön başvuru sonucunu açıklamıştı. Lise olarak altmış puan alan adaylar ön başvuru sonucunu ve başarıyla mülakatlara çağrılmak için onay almıştı. Belirlenen süre aralığında o zaman arkadaşlar on sekiz Ekim'e kadar bir haftalık süreçte Halk Bankaları tarafından yatırılacak olan belirli bir tutar vardı. Şu an hatırlamıyorum. O tutarı yatıranlar artık mülakatlara hazırlanmak için geriye yaslanıp mülakat tarihini beklemişti. Jandarma Genel Komutanlığı yedi Kasım itibariyle adayları mülakata çağırmaya başlamıştı. Her adayın mülakatları iki gün sürmüştü. Adayın ilk gün spor mülakatıyla ilgilenirken aday ikinci gün sözlü mülakatına davet edilmişti. Bu süreçte adaylar o gün bugün derken ortalama üç ayla dört ay arkadaşlar mülakat sonucunu heyecanla bekliyorlardı. Bizlere her gün soruyorsunuz değerli dostlar. Her gün diyorsunuz ki abici mülakat sonucu ne zaman açıklanacak? Bizler de bu gündemi takip ediyoruz arkadaşlar. İnanın elimize gelen, gelecek olan her bilgiyi sizlerle birlikte paylaşıyoruz. Bizleri zaten yıllardır tanıyorsunuz. Her aldığımız bilgiyi sizlerle birlikte iyisiyle kötüsüyle paylaşıyoruz arkadaşlar. Bize kalırsa arkadaşlar şu söylemiş olduğumuz alım süreci on iki Eylül'de gerçekleşmiş oldu demiştik. Daha sonra ön başvuru sonucu dört Ekim'de gelmiş oldu demiştik ve daha sonra yedi Kasım ile otuz bir Aralık arası da mülakat tarihlerinin olduğunu söylemiştik. Ortalama bu söylemiş olduğumuz günün ardından dört aylık bir süreç geçmişti. Evet arkadaşlar, şu an sizler sabırsızsınız.
Mülakat ne zaman açıklanacak? Acaba iptal mi oldu? iki bin on dokuzda yaşanan hüsranı bizler de mi yaşayacağız? Bu gibi durumları sizler de hali olur olmaz düşünüyorsunuz. Bizler de bu durumu her zaman teyit ediyoruz ve elimizden geldiğince araştırmalar yapıyoruz. Sizlere o şekilde paylaşımımızı sunuyoruz arkadaşlar. Mülakat sonuçları açıklanacak arkadaşlar. Sıkıntı yapmayın. Yüksek ihtimalle seçimden önce açıklanmış olacak ve bu sürecin ardından yeni gelecek alımlarla birlikte sizlere alımların detaylarını paylaşmış olacağız. Şu an hiç kimse bir şey söylemiyor arkadaşlar. Aldığımız bilgileri söylemiş olduğumuz ve aldığımız yerlerdeki bilgi kaynaklarına da söylüyoruz. Emin olun ellerinden geleni onlar da yapıyor. Almış olacaklar bilgileri bizlere söylüyorlar ama şu anda hiçbir bilgi yok diyorlar. Ama kendi şahsi düşüncemi ben burada yılların tecrübesine dayanarak şunu söyleyebilirim ki mülakat sonucu arkadaşlar açıklanmış olacak. Yakın zaman kaldı arkadaşlar. Az kaldı. Biraz sabrederseniz gerçekten arkadaşlar mülakat sonucu açıklanacak ve daha sonra artık hastane işlemleriyle uğraşacaksınız. Daha sonra da eğitim atamalarına e, sizler de gün ve tarih olarak bekleyeceksiniz. Sıkıntı yapmayın. Gerçekten şu anda sizlerin e, empati kurarak ne halde olduğunu biliyorum arkadaşlar. Kafanızda bin türlü sorular var. Bu soruların cevabını ben hani sizlere tam kesinat olarak vermiyorum ama elimden geldiğince diyorum ki hani şu gün açıklanabilir. Çünkü geçmişte yap-, yapılan alımlar olsun, günler olsun, tarihler olsun. Şu an sizlere söylemiş olduğum alım tarihinden mülakat sonucunun, e, mülakatın tarihine kadar arkadaşlar bunları söylüyoruz. Çünkü biz burada çalışma yapıyoruz arkadaşlar. Bu videoyu tek ben çekmiyorum. Arka planda olan beş altı tane ekip arkadaşlarımız her gün analiz yapıyor, strateji yapıyoruz. Şu olur mu? Bu olur mu? Alım şu zaman gelir, şu zaman olur. Tablo yapıyoruz. Kendi kafamızda her türlü sonuçları elde ediyoruz arkadaşlar. Bizler de bu durumu gördüğümüz zaman zaten sizlere elimizden geldiğince her şeyi söylüyoruz. Sıkıntı yapmayın arkadaşlar. iki haftalık, üç haftalık bir sürece kadar zaten herkesin sonucu açıklanmış olur. Bu süreçten sonra da artık alımı bekleyen adaylar da e, alım sürecini daha bir özgüvenle, daha mutlu bir e, seviyeyle beklemiş olacak. Umarım sizlere yararlı bir video çekmişimdir değerli dostlar. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Herkese hayırlı Ramazanlar. Rabbim tuttuğunuz orucu kabul etsin. Şu an beni dinleyen şu kardeşimin de Rabbim gönlündeki mesleği nasip etsin. Hayırlıysa nasip etsin arkadaşlar. Elimizden geldiğince de her türlü bilgiyi sizlere vermiş olacağız. Videomuzu da beğenirseniz arkadaşlar kanalımıza da abone olursanız çok mutlu olurum. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.